Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün benim en yakın arkadaşım Mira Aybatan evimize geliyor. Bu üçüncü. Üçüncü hem birlikte hazırlanalım hem de bir arkadaşımla ile vlog gibi bir şey olsun. Hadi o zaman geçelim. Şöyle bir şey giydim. Bunu giydim. Üstünde ne var burada bilmiyorum. Altıma şöyle bir tayt giydim. Şimdi hemen saçımızı yapalım. Arkadaşlar saçıma tabii ki de anormal bir şey yapmayacağım. Bir tane işte at kuyruğu yapacağım. Şöyle yan toka takmıştım. Hemen öteki yan tokumu da çıkartayım. Allah. Nereden çıkıyordu bu be? Evet, bir tanesi de şu şekilde. Böyle yani. Şimdi hemen saçımı arkadaşlar at kuyruğu yapacağım. Güzel saç yapma taktiği bu. Şunları şöyle arkaya doğru tarıyoruz. Önlerimizi. Ondan sonra tokayla da topluyoruz. Bakın önlerimde böyle minik bir şey yok. Saçım hazır. <laughs> Şimdi birazcık kalemlerim falan dağınık odamdaki. Hemen onları toparlayayım.
Sen de benimkini koy.
Bakın arkadaşlar. El sallayın arkadaşlar.
Benimki daha netmiş bu arada.
Evet.
Neyse. Şimdi biz yemek yiyeceğiz.
Evet. Dın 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 dın.
Dın
Dın dın dın dın dın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir kapak fotoğrafı alırız. Şöyle kahvelerimizi uzatırız da.
Kapak fotoğrafı olmazsa olmaz. Şimdi biz yemek yiyeceğiz.
Evet. Dur bir tane bak şu fotoğraf alıyorum. Fotoğraf aldım. Arkadaşlar geceye bakışına geçin.
Arkadaşlar biz buraları açtık. Işığı kapattık. Şimdi böyle sarma yiyeceğiz. Ben de açtı, ondan ben korkuyorum yüzüm gözükmesin diye.
Merhaba.
Evet, getir. Selo. Aa, senin yüzün gözüktü.
Allah Allah ya tabii. Arkadaşlar yemeklerimizi bitirdik. Aynen.
Bitirdik. Hiç kalmadı.
Mira da orada şey yapıyor.
Kalmadı.
Evet kesinlikle. Arkadaşlar kalmadı.
Şimdi bunları mutfağa götür.
Benim odamın güzelliğine bakın. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolara like yapmayı sakın unutmayın. Sizleri seviyorum. <laughs> Sizleri seviyorum. Öpüyorum. Daha hep size görüşürüz.